Hepinize merhaba, ben Erdal Kaçar. Bugün sizlerle birlikte ve Free Fire'da B R oynayacağız. Şimdi yanımda kuzenim yok. İlk başta kahraman olduğumu göstereyim ama yanımda kuzenim yok. Birazcık o kuzenimsiz ilk videomuz olacak galiba. Yani üçüncü videomuz olacak. İlk başta hadi başlayalım. Oyuna yeni başladığım için zaten bir, iki, üç, dört tane şeyim var. Hiçbiri güzel değil. Para yatırmışlığım da var ama paralar pek bize gelmedi. Yani ne diyelim ki silahlardan da gösterebildiğim kadar A kırk yedi bu desenim var. Scar bu. Groza otuz sekiz günlük, vay maşallah zaten sınırsız gibi bir şey Groza. Avuk var, para falan var. Ay size bir soru soracağım. Sizin okulunuz nasıl geçiyor? Yani sınavlarınız nasıl? Dersleriniz nasıl? Onlarla ilgili şimdi sorduk. Kim daha iyiyse onunla bir tane hesap vereceğim. Ama şimdi benim gibi kötü değil. Ben başlayalım, oyuna girelim. Birinci olmaya çalışacağım. Ondan sonra asıl asıl sapan diyorum işte. En fazla kilo falan, bir de I D'mi bakmak istiyorsanız I D'mi oraya koyarım. I D falan filan işte. I D'lik sıkıntı yok. İnşallah istediğim bir map vardır. Şu neydi, Peak falan map'ler var ya, Pochinok falan. İşte onları sevmiyorum. Başka şeyler olsa keşke. Daha da iyi olurmuş. Hayır, kötü geldi. İlk başta peek'e atlıyorum. Alıp alamadığım adamları ölçüyorum. Ondan sonra geliyorum ve öldüğümde başka yere atlıyorum. Ama inşallah ölmem. beş yüzlerde falan atlıyorum ben metro olduğu zaman. bir, iki, üç. Şimdi bunu kapatalım. Ben işte olmasın bize. Atlayalım. Bugün artı almaya çalışacağım. Eksi değil. Eksi yedim. Epeyce yiyorum. Şarjım hızlı bitiyor. Dedim elli dört falan da elli bire düşmüş. Hemen atlayalım. Bu adam atlamadı Allah'tan diyeceğim. Bir sürü adam var ama buraya atlamadı. Bakayım ne var? Ne lan bu Scar? Tamam, okey. Okey. İnşallah adam alırız. Burada adam vardır bence. Öyle geliyor bana. Şöyle elime bununla gezeyim de belki. Scar mıkar bir şey yapar. Bak bak beleş kill, bak gördün mü? Bak beleş kill abi.
Burada da lan ananı. Benim çabuk ananı kill ananı. Pardon. Bir tane kill aldım Allah'tan, sonra da öldüm. Ben pek oynamaya falan şey yapamıyorum. Ya oyna benim başım çok da değildi ama oynayamıyorum çok ya. Vallahi ananı adam var. Adam vardı orada, ben de adam olduğu yere atladım şimdi. Göze göze göre ölüme atlamış gibi bir şey oldu şu anda. Ve burada silah da sıkmadı. Ay şansıma. Silah da çıkmadı ya. Neyse boş ver tırpanı falan. Silah mı lan o, yok değilmiş. Ben çantayı ne yapayım silah bulmadıktan sonra. Tamam. Burada bir şeylik yok şimdi. Burada bir şeylik yok. Ya P U B G videolarına gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. P U B G videoları da ondan sonra gelir. Adam nerede? Koşalım hemen. Güzel kaçtık gibi bir şey oldu. Şimdi ilk başta diyorum ki bir pusalım falan bir şey yapalım. Ondan sonra ilk ona falan girdi ananı. Adam mı? Eksi yüz yiyeceğim, anasını satayım. Artı dört nasıl yiyebiliyorum ama? Neyse, sonuncu olmak Allah belasını versin. Allah ne muradı varsa vermesin Allah. Onu sopasız dövsün. Hadi. Aha dört üç. Uy, kritik vuruş dört geldi. Aga ben tekli kupa, yani bir tekli kupası bu. Tekli kupası başa. Bu nasıl bir şey? Ben hayatımda ilk defa oynadım yani, hiç oynamadım vallahi billahi. Nasıl bir şey bu? Hiç oynamadım. Ama sanırım bir geri zaten eksi yedim gibi geldi bana da. <coughs> Kahramana yani nasıl çıktın, nasıl buldun, nasıl kahraman çıktın derseniz kendi şeyimle çıktım. Bu ne lan? Bunun o B R'de ne alakası var? Ne, ne şeyliği var? B R'de aynı, bu da aynı işte. Fransa Groza otuz ikisi, Mayotte U M P yirmi birincisi.
Albay Bey ne? Albay Bey mi? Yemin et. Oğlum Albay Bey'i buldum lan. Ananı, Albay Bey hangisi acaba? Oğlum Albay Bey'i buldum lan. Vallahi Albay Bey'i buldum. Ananı, Albay Bey oynuyor. Vallahi de. Oğlum Albay abi oynuyor. Vallahi oynuyor. Oğlum nasıl bir şey? Oğlum bu ne lan? Ananı, Albay abi oynuyor. Albay Bey Y T bilmeyenler olsa Free Fire'ın en sevdiğim birilerinden ya. En seviyorum, o TikTok'ta falan da konuşuyorduk. Albay abi bu videoyu izleyemez. Çünkü benim kanalım bilmiyor. Ama sevdiğimi buradan çıktım. Albay abi seni çok seviyorum. Ellerinden öperim. Bu arada senin hiç yani yaptığım videonun hiç karşılığı verilmiyor. Sen yüz abone falan, yüz bin abone falan olmalıydı. Hiç karşılıkları verilmiyor. Adamsın, başa belasın. Daha da başka bir şey demeyeceğim. Adamsın abi, daha ne diyeyim ki. Bu arada Albay Bey Y T'ydi lan o. Vallahi billahi bak. Oğlum çok kafam karıştı ya. Bir oraya okuyayım dedim. Albay Bey F F yazdı. Gördünüz değil mi o şeyi? Bununla Bermuda yani B R'de ne alakası var? Hem ya budur ya B R'dir oğlum, ne alaka? Aa. İşte yani bu silahın adı ne? Neydi? E, Famas. Famas'ı güzel oynayan var mı aranızda? Abi Famas güzel oynanır mı? Famas üçlü üçlü sıkan bir şey işte yani. Üçlü sıkıyor, bunun neyini görüyorsunuz ya? Vallahi billahi. Abi abi hiçbirini öldürmedi bak. Aşağıdan görüyorum. Ya da öldürdü, ben de mi görmedim ki? Ya da Albay abi de vurmuş olabilir. Ama birinci olmaya çalışacağım. Eğer sonunda Albay abi kaldığı zaman gideceğim, arkadaş olmaya çalışacağım. Oğlum bu nereden geldi? Keşke yazsaydım. Eğileceğim. İnşallah vurmaz. Zıplayacağım, bir şey yapacağım. İnşallah vurmaz diyorum. Ve başka bir şey demiyorum. Neyse, siz de Free Fire oynuyorsanız V S de atarız. Her şeyi yaparız. Şu anda adam hiç karşıma çıkmadı. Ya da çıktı, ben mi körüm onu da bilmiyorum.
Ya şurada seviye üç kask varmış. Onu, ona gidelim. Zıpla. Hmm, burada yok. Seviye üç çantayı da bu kadar doldurduk ya. Evet, seviye üç çanta. Bir iki bir şey koyduk, seviye üç çanta hemen bitti. Kana kaldım. Sana sana sana. Benim lan kitim yok, kit kit. Şunu at, kit al bir tane. Salak. Lan kit nasıl? Şunu da at. Kit alamıyor mu? Bir tane al şundan. Sonunda alıyoruz. Neyse gideyim onu da alayım. Ağlamasın. yirmi üç tane aldım salak. Alta bakıyor musunuz? Ben çok bakamadım. Ben bir içeyim, evet. Biz onları birbirlerini öldürdüler. Onlar albay abi geldi lan. Vallahi güzel bak, albay abi oynamak güzel gibi duruyor. Şu anda hiç kimse öldürdüğünü görmedim öldürdüğünü. F F anti assist. yirmi iki kişi kaldı. Galiba ben bu gidişe ilk ona girerim. İnşallah sonra albay abi falan kalır. Çok istiyorum. Bu arada bunun videosu çektiğim için de çok şanslıyım. Çünkü nereden bulacağım albay abi birisine desem inanmadı. Ama bu mod işte ya, nasıl nasıl aynı anda başlat tuşuna basabiliriz ki? Mesela benim kuzenlerime de neydi ya o kızın ismi ya, unuttum. Beyza Hanım, evet Beyza Hanım. O çıkmıştı kuzenlerime de. Beyza Hanım, Baybot, onlar çıkmıştı. Bitbot muydu neydi lan o adamın, neyse o şey. Onlar çıkmıştı. Sonra Beyza Hanım'ın I D'sini biliyor. Ama hala isteğimizi kabul etmiyor. Şuraya doğru uçalım. Ben keşke uçmayacağım diyeceğim bir uçuş yaptım. Hemen şu eve bir gideyim. Hop şuradan çıktık. Yukarıya çıkalım. Ne ona çıkalım diye sorarsanız görmedim o buradaki merdiveni. Hop şöyle hop hop hop. Tamam, çıktık yukarı. Şimdiki bu Yalı Çapkını. Yalı Çapkını diye bir film vardı bilirsiniz değil mi? Ben bu Yalı Çapkını silahını ilk duyduğumda o filmden yapılmış diye zannederdim. Şimdi ananı adam var. Ben kaçacağım. Ben hiç adamlara bulaşmayacağım. Kaçacağım aga ben. Sadece bir yere pusarım. Adam geldi. Adamı pırrrr aldım, bitti gitti daha. Adam ne? Ee, burayı buz koy.
Buraya buz koyduk. Yani siz buradan geçemez mi? Geçemez. Buz koyarak geçer mi? Geçer. Ben ne diyorum? Aha adam var ileride. Sıksam alır mıyım acaba? Ben hala ondan mıyım? Bence alırım gibi geldi bana. Ananı adam can sıfır. Adam ölsene ma. Tam bir kill aldık Allah'tan ha. Şunu şöyle koy, orada adam vardı. Koy lan. Bas gitti bas gitti bas bas bas. Ben de malım galiba. Aha abi ay. Abi abi vuruldu. Albay abi vuruldu. Vuruldu, ben de vuruldum. Ama abi abi vuruldu. Nasıl olabilir? Sonra dedik albay abiyle ben kalırım, almayalım, yerim, almayalım falan filan derken albay abi öldü. Bir Albay Bey'in aklınızda mı onun I D'si? Ben bir dakika onun bir videosunu bulayım da I D'sini şuraya yazayım. Bir dakika bekleyin siz beni. Bir dakika bile sürer galiba. Şu anda yanımda ikinci telefon var. Oradan bulayım şimdi. Bekleyin. İki telefonla nasıl oynayacağımı şaşırdım. Albay abi F F I D.
Albay A B F I.
F F lan o. Albay abi F F. Bir I D'sini gösterdiği video var mı bakayım bir. Ben bir bulayım da geleyim ya. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar galiba I D'sini buldum. Ekle gel I D elli üç kırk dört elli üç kırk dört yirmi iki doksan altı altı yirmi iki doksan altı altı. Ara Albay Bey. İsteğimi yolladım. İnşallah kabul eder dedim. Şimdi gene yap yap yolla. Yap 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 yolla.
İsteğimi kabul etmedi. Daha çevrim içi diyor. Evet, o albay bir A Y T'ymiş. Arkadaşlar şimdi size görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.